Soru 9. Yukarıdaki şekilde bir evin kenar uzunluklarıyla bölümlerine ait alanları verilmiştir. Görüyorsunuz odaların alanları ve evin kenar uzunlukları verilmiş arkadaşlar. Buna göre koridorlar için kalan alanın cebirsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Koridorlar için kalan alan. O zaman bizim nasıl düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle evin tamamının alanını bulup sonra tek tek diğer odaların alanlarından çıkarmamız gerekiyor ki geriye kalan şu koridorun alanını bulmuş olalım. Öncelikle evin tamamının alanını hesaplayacağım. Evim dikdörtgen şeklinde olduğu için kenar uzunluklarını çarparak bulabiliriz. 2x artı 5y ile 3x artı y'yi çarpalım. Dağıtarak çarpıyorum. 2x ile 3x'i çarpıyorum. 6x kare artı 2xy artı 15xy artı 5y kare. Düzenlemelerimizi yaparsak 6x kare artı şu ikisi benzer olduğu için toplanır 17xy artı 5y kare. Bu neyin alanı arkadaşlar? Birim kare evin alanı. Şimdi bir de odaların alanlarını bulmamız lazım. Odaların alanlarını hemen şuradan üzerinde hesaplıyorum. Burada zaten yatak odasının alanı belli. 3x kare artı xy. Burada bir çarpma işlemi olarak verilmiş salonun alanı. Çarparsak y kare artı 10xy birim kare olarak bulunuyor. Zaten çocuk odası direkt olarak verilmiş 2x kare. Mutfağın alanı da 2xy birim kare. Eğer ben bunların hepsini toplarsam odalara ait olan toplam alanı bulmuş olurum. Topluyorum. 3x kare artı xy artı salonun alanı y kare artı 10xy artı çocuk odasının alanı 2x kare artı mutfağın alanı da 2xy. Bakalım ne olacak? Benzer olanları toplarsak 3x kare 2x kare daha ne yapar? 5x kare. Artı xy artı 10xy daha artı 11xy yapar. Artı 2xy de buradan artı 13xy. Y kareleri de toplarsak burada sadece y karemiz var. Onu da direkt yazıyorum. Artı y kare. Bu ne oldu arkadaşlar? Bu da odaların alanı. Odaların alanı. Şimdi ben ne yapacağım? Evin alanından odaların alanını çıkartırsam geriye kalan koridorun alanını bulmuş olacağım. Çıkartalım. Onu da başka bir renkle. 6x kare artı 17xy artı 5y kareden 5x kare artı 13xy artı y kareyi çıkartıyoruz. Benzer olanları birbirinden çıkartırsak 6x kareden 5x kare çıkarsa x kare kalır. 17xy'den 13xy çıkarsa 4xy kalır. 5y kareden y kare çıkarsa da 4y kare kalır. Şimdi koridorun alanını bulmuş oldum ben. Ama şıklarda benim istediğim şekilde yazılmamış. O zaman burada özdeşliklerden yararlanacağız arkadaşlar. Burada baktığımız zaman x kare x'in karesidir. 4y kare 2y'nin karesidir. Bunların çarpımının iki katı 4xy ortadaki değeri verdiğine göre demek ki diyorum ben burada x artı 2y'nin karesini bulmuşum. O zaman benim bulmuş olduğum alan aslında x artı 2y'nin karesiymiş. Bu da hangi seçenekte var? B seçeneğinde var arkadaşlar. Cevabımız Bursa.